Bir insanın sizi cepte görmesini istemiyorsanız otokontrol çok önemlidir. Yani evet, kalbimizle, duygularımızla karar almak, hareket etmek çok güzel ama mantıklı da davranmak gerekiyor. Yani bir insan sana saygısızlık yapıyorsa, seni görmezden geliyorsa, duygularını önemsemiyorsa, sana kendini değersiz hissettiriyorsa, gitmek için bahaneleri varsa, kalmak için çareler üretmiyorsa, yani gitmeyi tercih ediyorsa, o insanı zorla hayatında tutmaya çalışmak doğru olmaz. Her ilişki için çabalanmaz. Her ilişki de çabayı hak etmez. Karşı taraf gidip gidip sana geri gelebiliyorsa ve her defasında sen de bunu kabul ediyorsan, kime gittiğini bilmeden, nereye gittiğini bilmeden kabul ediyorsan, her döndüğünde senden aynı şekilde cinselliği, sevgiyi, ilgiyi alabiliyorsa ve bunu keşfetmişse, saygısızlığını, patavatsızlığını, sana kötü şeyleri, hakaretlerini görmezden geliyorsan, karşı taraf haksız olduğunda, aman ağzımızın tadı bozulmasın, kimin gittiği önemli değil deyip, hep giden taraf sensen, özür dileyen taraf sensen, üzgünüm ama evet karşı taraf seni cepte görür. Sınır çizmen çok önemli. Kendini yalnızca kendin koruyabilirsin. O noktada mantıklı davranmak, kendini kontrol etmen çok önemli. Geriye çekil, gerekirse vazgeç. Çünkü bazen vazgeçmek de bir çözümdür. Bak bakalım senin için ne kadar çabalıyor. Çünkü bir insanın söylediklerinden çok davranışlarına bakın. Gerçek davranışta gizlidir. Sizin için ne kadar çabalıyor?